Texim bin dokuz yüz doksan birde kurulmuş bir hazır giyim şirketi. Daha doğrusu Nova Fashion grubunun altında e, faaliyet gösteren şirketlerden biri. Örme ve triko üzerine Türkiye'nin önde gelen ihracat şirketlerinden biriyiz. Ben her sene katılıyorum bu konferansa. Başarılı buldum. E, yine e, değerli konuşmacılar ve e, değerli katılımcılar vardı. E, Sayın Başbakanımızın da ilgisi, konferansa olan ilgiyi tabii ki arttırıyor. Ben bu sene daha da başarılı buldum ve konuşmacıların seviyesi her geçen sene daha da yükseliyor. Yok, istenilen noktaya daha henüz gelmedik. Bu konuda çok güzel, ciddi ve başarılı çabalar var. Ee, iyi sonuç alan meslektaşlarımız var. Ama markalaşma öyle zannedildiği kadar kısa bir süreç değil. Bu sadece firmaların kendi güçleriyle başarabilecekleri bir konu da değil. Markalaşma bana göre her şeyden önce ülkenin genel imajıyla da alakalı bir konu. Bütün bu faktörlerin bir araya gelmesi lazım. Yani ülke imajı, e, ekonomik ortam e, ve nihayetinde firmanın tabii ki kendi gücü. Markalaşma uzun bir süreç ve pahalı bir süreç. Zannedildiği kadar kısa bir sürede, yani etiketle markayı karıştırmamak lazım. Etiket, ürününüze etiket koyabilir, etiketle satabilirsiniz. Ama marka başka bir konu. Markalaşma konusunda bir defa her şeyden önce çok sabırlı olmak gerekiyor. Bizim de şirketim, şirket olarak bu konuda e, ciddi çabalarımız var. Öncelikle sabır tavsiye ederim. Uzun sürece dayalı bir çalışma ve e, gerçekten e, işi bilenlerden danışmanlık almalarını tavsiye ederim. Ancak her şeyden önce gerçekten diğer işlerin yanında yapılacak yan bir iş olarak görülmemesini tavsiye ederim. Markalaşmak isteyen bir şirket veya marka yaratmak isteyen bir şirket bu konuda olağanüstü konsantre olmalı. Yani üretimin yanında ben marka da yapayım diyen şirket hüsrana uğrar.